Mesela fare kelimesini düşünün kardeşler. Burada bir bilgisayar var, bozuldu. Necmi abiye diyorum ki Necmi abi fareye ihtiyaç var. Hemen gidelim bir yerden alalım. Acil dersimiz var. Tamam, gidiyoruz bir dükkana. Adama diyorum ki bir tane fare satın almak istiyoruz. Bilgisayar parçalarının satıldığı bir dükkana. Tabii beyefendi diyor, nasıl bir şey istersiniz? Diyoruz ki normal bir şey olsun, yani çok pahalı bir şey olmasın. Normal fiyatta, orta fiyatta bir şeyler olsun. Tamam diyor. Çıkarıyor böyle hemen çekmeceyi açıyor, kuyruğuyla bir tane fare bırakıyor. Bildiğimiz hayvan var ya, böyle canlı canlı. Şimdi kardeşler ben satıcıya ne dedim? Bir fare istiyorum. Onun gereği olarak o ne koydu oraya? Bir tane hayvan koydu. Doğru mu? Şimdi onun şöyle bir itiraza hakkı var mı? Ben, sen benden bir fare istiyorum dedin. Ben de o cümlenin gereğini yerine getirdim. Git sözlüğe bak, fare bildiğimiz bu hayvan ne delalet ediyor dese. Haklı mıdır yoksa burada alıcı mı haklıdır, satıcı mı haklıdır? Alıcı haklıdır. Neden? Çünkü o ortamda fare dediğin zaman ilk hamledilecek anlam nedir? O ortama göre, oranın örfüne göre bilgisayar parçalarının satıldığı örfte fare nedir? Bildiğimiz bilgisayar parçası cihaz. Doğru mu? Tersten düşünelim. Bir laboratuvardayız. Ben profesörüm. Hayvanlar üzerinde deney yapıyoruz. Ve bir aşı geliştirmişim. Fare üzerinde deneyeceğiz. Asistanıma diyorum ki git bir tane fare getir. Onun üzerinden, onun üzerinde aşıyı deneyelim. Gidiyor mouse, bildiğimiz bu bilgisayar parçasını koyuyor. Buyurun hocam diyor. Aşı yapabilirsiniz. Bu asistan yerilmeyi hak etmiş midir? Etmiştir. Bir fare getir cümlemin gereğini yerine getirmiş midir? Getirmemiştir. Şimdi bakın, bırakın Müslümanların, bırakın Türklerin, Arapların, diğer dillerin, dünyada gelmiş geçmiş tüm insanların ortak ittifakıyla her kelime kendi örfüne göre değer kazanır. Her kelime kendi örfüne göre değer kazanır. O örfte o kelime ne anlam ifade ediyorsa ilk önce ona hamlolunur. Buraya kadar anladık mı? Şimdi bakın, işte diyorum ki kardeşler, Allah Kur'an'da cahili, Kur'an'ın örfüne göre anlayacağız her örfte, doğru mu? Allah Kur'an'da cahili bilip de amel etmeyenler için kullanmıştır. Yani gerçekten bunlar cahildi. Hiçbir şey bilmiyordu. Buna rağmen Allah onlara müşrik dedi. Böyle bir şüphe batıldır. Tamam. Neden? Şimdi inceleyeceğiz. Kur'an'da bilmeme, akletmeme anlamları hakkı bildiği halde yüz çevirenler hakkında kullanılmış bir ifadedir. O zaman cahil kelimesini biz kendi direkt Türkçedeki sözlüğe göre değil, Kur'an'daki kullanıldığı örfe göre bakacağız. Aynı o laboratuvar ortamında veya o bilgisayar parçalarının sattığı git sözlüğe bak dediğinde oturmuyorsa oraya, uymuyorsa o adamı dövsen bile satıcıya haklısın sen. Nasıl önüne fare koyarsın dedi. Veya ben profesör olarak asistanımı kovsam haklıyım o örfe göre. Asistanım şöyle bir itiraz bulunamaz ki hocam git sözlüğe bak farenin olduğu belli diyemez bana. O örfe göre değer kazanır. Bunun gibi yüzlerce binlerce örnek verebiliriz. Bu kaide tefsir usulünde de bir kaidedir zaten. Bunlar ehli sünnet alimlerinin de ittifak ettiği kaidedir. Zaten akıl bunu zaruri olarak kabul eder.
Akıl bunu zaruri olarak kabul eder. Safa ile Merve arasında say ettim dediği zaman bir insan ne anlar? Adak adadım ben Safa ile Merve arasında say edeceğim. Ya Rabbi dedim. Tamam. Sonra bir tane Safa ile Merve kız buldum, arasında say ediyorum, olmaz. Örfte neye hamlolunursa ona göre hamlolunur. Sen adağını yerine getirmezsin. Bu fıkıh usul kitaplarında da bir kaidedir. Hakim ona göre değerlendirir insanları. Hakim ona göre değerlendirir. O yüzden alimler lügatı üçe bölmüştür. Bir, şer'i hakikat, şer'i yani lugavi bir şer'i lügat, iki örfi lügat, üç şer'i, örfi ve lugavi lügat olarak, hakikat olarak üçe ayrılır. Bazen kelimeler şeriatta bir anlamda kullanılır. Aynı kelime örfte farklı anlamda kullanılır. Aynı kelime lügatta farklı anlamda kullanılır. Mesela iman gibi kardeşler. İman kelimesi tasdik demektir, doğru mu? Bir şeyi tasdik ediyorsun. Buradan adam geçti, iman ettim yani tasdik ettim. Cehmiye geldi ne dedi? Amel imandan değil. Doğru mu? Bunu, buna gerekçe olarak ne diyorlar biliyor musunuz? Çünkü diyorlar iman lügatta ne demek? Tasdik etmek. Ben de Allah'a, Resulüne, meleklerine, peygamberine inandığım zaman amele gerek yok. Ne yaptılar? Sözlük anlamını aldılar. Şimdi sözlük anlamıyla şer'i anlamı çatışırsa hangi anlam mukaddemdir? Hangi anlam önceliklidir? Şer'i anlam. Tamam, biz Cehmiye'ye buradan reddiye veririz. Eğer derse ki yok lugavi anlam, o zaman ben kardeşim Safa ile Merve arasında Kabe'ye gitmem. Neden? Çünkü lügata bak, safa, safiyet demek, mürüvvet de e, o da aynı şekilde ha- ha- hayatını düzgün idame ettirme demektir. Ben o zaman hayatımı düzgün ifa idame ettirdiğim zaman, bakın dikkat edin, bu ayetin gereğini yerine getirmiş, getirmiş olurum. Allah hac edin diyor. Hac tartışma. Ben bir kafirle tartıştığım zaman hac etmiş olurum. Lügatta tartışma demek. Cehmiye zorunlu kabul edecek şer'i anlam diye lugavi ve örfi anlamı ki bütün yetmiş üç fırka kabul eder bunu. O zaman şer'i anlam ile sözlük anlam çatışırsa hangisi öne alınır? Şer'i anlam. Keza şer'i anlam ile lügat anlamı çatışırsa hangi anlam alınır? Yine şer'i anlam. Peki örfi anlamla lügat anlamı çatışırsa? Örfi anlam. Az önce laboratuvardaki örneği verdim. Oranın örfüne göre. Sözlükte evet fareye baksan bu cihaz daha icat edileli çok olmadı ama ondan önce de fare kelimesi vardı. Sözlüğe gitsen hayvan gelir belki akla ama örfte yerine göre değer kazanır. O zaman örfi hakikat ile sözlükteki hakikat çatışırsa hangisi öne alınır? Örf. Tamam. Bütün bunları anladıktan sonra kardeşler bakın. Bazen ama dikkat edin buraya. Bazen bir delilden dolayı örfi hakikat, şey, e, lugavi hakikat, şer'i hakikatin de önüne geçebilir. Mesela Allah Kur'an'da namaz kılın diyor. Namaz lügatta nedir? Dua demektir. Doğru mu? Dua. Mesela açıyorsun ya Rabbi bana ev ver, araba ver. Namaz lügatta dua demektir. Salat.
Şimdi Allah namaz kılın dediğinde hangi kelimesi önceliklidir? Ne dedik kaidemiz? Şer'i anlamı önceliklidir. Şeriatte namaz nedir? Tekbirle başlayan, selamla biten, özel fiiller ve sözler barındıran bir ibadetin ismidir. Allah namaz kılın dediği zaman sözlük anlamına mı hamledeceğiz, şeriat anlamına mı? Şeriat anlamı. Ama bir delil bulunursa bazen şeriat anlamı yerine sözlük anlamını kastederiz. Peygambere ne diyor? Onlara salat eyle, namaz kıl. Bizim Türkçe ter. Onlara namaz kıl, senin namazın sükunettir. Yani onlar için dua et. Çünkü peygamber Allah'tan başkasına ibadet eder mi? Etmez. Bu karine neyi gösteriyor bize? Buradaki salat kelimesinin sözlük anlamı, şey, e, şer'i anlamı değil de sözlük anlamı kastedilir. O zaman bakın toparlıyoruz. Dil bize şöyle geliyor dinde. Dindeki anlamı, örfteki anlamı, sözlükteki anlamı. En önce hangisi kabul edilir?
Şeri.
Şer'i, sonra örf, sonra lugavi anlam. Doğru mu? Ama bir delil varsa bazen lugat şer'in önüne geçer. Mesela sefer edin diyor Allah Kur'an'da. Doğru mu? Sefer ettiğinizde namazları kısaltın. Kardeşler sefer ne demek?
Yolculuk.
Tamam ama mesafesi. Ben mesela sefer ederim. Buradan e, şu bakkala kadar giderim. Sefer açılıp gitmek demek sözlükteki kökü. O yüzden sefere şer'i bir anlam yüklenmemiştir. Mesela bir görüşe göre. Yüklenmediği zaman hangi anlama başvururuz? Örfi anlam. Örfen sefer neresiyse orası örftür. Herkes kendi beldesinde bilir. Biz de İstanbul'da en ucuna git Halkalı'ya kimse ona seferi demez. Ama on dakika daha git Adapazarı'na şuraya buraya mesela seferi oluruz. O yüzden İbn-i Teymiye diyor ki bak şeriat sefere bir anlam yüklemedin mi ikinci sıradaki örfi anlam gündeme gelir. Şeriat bir sefere, bir kelimeye şer'i anlam yüklemedi. Örf, örfte de bir anlam yüklemedi. Hangi anlam önceliklidir? Lügattaki anlam. Tamam. Şimdi bakın kardeşler. Bu olguyu da anladık değil mi? O zaman demek ki kelimeleri bulundukları örfe göre anlayacağız. Şeriat ona, şeriatın yüklediği anlama göre. Sözlükte bakıyorsun cahil bir şey bilmemek demek. Allah da Kur'an'da onlara cahil dediğine göre bunlar hiçbir şey bilmedi. Yok. Bu batıl bir kaidedir. <clears throat> Mesela bu öyle bir kaidedir ki fıkıhta yüzlerce meseleye dahli vardır, müdahalesi vardır bunun. Öyle bir mesele. Bir kadınla evleniyorum. Bakın şimdi kardeşler. Şeriat ülkesindeyiz. Bir kadınla evleniyorum. Ne istiyorsunuz diyorum mehir olarak. Ya ben diyor fazla bir şey istemiyorum. Sen bana böyle beş metrekarelik bir döşek verirsin. Ben de onu kabul ediyorum. Anlaştık, şahitler de var. beş metre. Ben de böyle gariban bir köylüyüm. Böyle ufak da bir tarlam var. Geçimimi oradan sağlıyorum. Ne zaman vereyim sana? Önemli değil. Bir sene sonra verirsin. Bir sene sonra geliyor kadın. Ver diyor mehrimi. Gidiyorum beş metrekarelik bir döşek getiriyorum. Olmaz diyor. Bana tarlandan beş metrekare vereceksin. Olur mu ya, sen döşek demedin mi? Ya tamam diyor, Allah Kur'an'da demedim. Yeryüzünü döşek kıldık.
Tamam. Şimdi Allah Kur'an'da döşeğe şer'i bir anlam yüklememiştir. Sadece yeryüzünü döşek kıldık demiş. Ona özel bir şer'i anlam yüklememiş. Hangi anlam geldi? Geriye kaldı. Örfi anlam. Örfte kadın mehirde döşek dediği zaman hangi anlam akla gelir ilk? Örfte yatak gelir. Yok ben senin tarlandan istiyorum diyemezsin. Kadın şimdi normalde mehirini vermediğim zaman boşanma hakkını talep eder. Doğru mu? Kadıya gitsek kadı kimi haklı görür? Kocayı. Kocayı. Kadın şöyle diyemez, Allah Kur'an'da dedi ki yeryüzünü döşek kıldık. Ben de onun tarlasından istiyorum yeryüzü. Doğru mu? Yani binlerce böyle ne istiyorsun mehir olarak? on kilo et istiyorum. Ben de kabul ettim. Tam mehir zamanı geldi, ver bakayım eti, gidiyorum balık eti getiriyorum ona. Kim haklı? Kadın. Eti, et deyip sustuğun zaman ilk anlama, akla gelecek anlam hangisidir? Kırmızı et. Doğru mu? Yemin ediyorum ben. Yeminin ahkamını biliyoruz. Tutmadığın zaman kefaretleri var. Bir günde ne? Bir tanesi de ne? Üç gün oruç. Doğru mu? Şeriat ülkesindeyiz. Yemini ettiğimi kadı da biliyor, insanlar da biliyor. Neye yemin ediyorum? Öyle sinirlendim ki vallahi bugün ışık altında oturmayacağım. Sonra gitti güneş altında oturdu. Yeminimi bozdum dedi adam. Veya bir kadı geldi dedi ki sen yeminini bozdun, üç gün oruç tutacaksın. Emrediyorum. Olur mu niye? Ya Allah Kur'an'da demiyor mu? Biz güneşi ışık kıldık. Ha? Hangisi haklı bu sefer? Kadı mı? O adam mı? O adam haklı. Çünkü adam gitti güneşte oturdu. Doğru mu? Yani yüzlerce fıkıhta babı var bunun. Mahkemelerde hep bunlar işlenir. Tamam. Mesela mehir yine belirliyoruz. Kadına diyorum ki ne istiyorsun? Bana diyor iki bin on dört model bir tane Mercedes araba getireceksin. Tamam diyorum, ben de zenginim. Tamam diyorum. Eyvallah, baş göz üstüne, sana aşığım sırılsıklam zaten. Kabul ediyorum hiç sorgusuz sualsiz. Mehir zamanı geliyor. Bir tane iki bin on dört yeni çıkmış uzaktan kumandalı bir araba getiriyorum ona. Hangisi haklı? Bu ehli sünnetin icmasıyladır bu dilin yapısı. Bunda bütün ümmet ittifak etmiştir. Bulunduğu örfe göre ne yapar? Değer kazanır. O zaman biz bütün yapmamız gereken ilmen nedir? Kur'an'da cehalet kavramını incelemektir. Allah cahili kime demiş? Cahil olarak kimleri vasıflandırmış? Bunun tespit edilmesi gerekiyor. Öyle sözlüğe bak, cahil dedi bilmem. O yüzden mesela Allah ve melekleri peygambere Allah ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de salat edin. Hadis inkarcıları geliyor ne diyor? Salat lugatta diyor desteklemek demek. Siz nereden getirdiniz Allahümme salli ala Muhammed'i falan diye. Doğru mu? Şimdi Allah da mı o zaman namaz kılar diyeceğiz? Şey salat getirir diyeceğiz peygambere. Yani Allah şöyle mi diyecek? Gerekçeleri o. Kim salat getiriyormuş peygambere? Allah. Başka? Melekleri. Başka? İnsanlar, müminler. Biz salatı burada nasıl açıklıyoruz? Allahümme salli ala Muhammed. Diyor ki siz böyle açıklayamazsınız. Açıklarsanız salat eğer Allahümme salli ala Muhammed demektir derseniz o zaman burada Allah da salat eder diyor peygambere. O zaman Allah da mı diyecek Allahümme salli ala Muhammed? Gerekçeleri bu. Bunların ilmen hataları anlayamadıkları yer neresi kardeşler? Bakın Allah kendisinin salatının ne olduğunu lugavi anlamı hamletmiş. Evet, destek olma.
Peygamberi kendi ön, e, katında ne yapma? Meleklerin katında ne yapma? Övme olarak anlatmış. Şeriat bir anlam yüklemiş Allah'ın peygambere salatının ne olduğunu. O yüzden Buhari'de Ebu Aliye diyor Allah'ın peygambere salatı melekleri indiğinde onu övmesidir. He? Allah peygamberi över mi? Över. Hepimiz müminleri de över. Müminler onlar kimselerdir ki şöyle şöyle Allah'ın anıldığı zaman kalpleri ürperir. Bak över Allah. Melekleri katında övmesidir diyor. Doğru mu? Aynı zamanda meleklerin salatına bir anlam yüklemiş. Bizim salatımızda da şeriatta bir anlam yüklemiş. O yüzden Allah, melekler ve müminler bir arada zikrediliyor diye üçünün salatı aynı anlama aynı demektir değil. O zaman biz Allah'ın salatı peygambere Allahümme salli ala Muhammed'tir demiyoruz ki zaten. Anlayamadıkları şey ne? Nokta burası. Tamam kardeşler.